Zilin sesini duydunuz, haydi videoya. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar karşınızdayım. Elimdeki malzeme kutusu görüldüğü üzere muhtemelen takipte olanların beklediği bir içerik. Peki bu ne dersek hemen kutuyu ben bir açıp size göstereyim. Hatsan VELOX pcp yarı otomatik havalı tabancamız mevcut. Henüz piyasada olan bir ürün değil, çok yakında piyasaya çıkacak. Biz de test atışlarını sunmak için bugün karşınızdayız. Şimdi kutusunu öncelikle bir göstereyim. Böyle bir taşıma plastik kutuda geliyor. Buradan kilitlerimiz mevcut kutu için. Şu an açık. Kutuyu açıyorum. Kutu içeriğinden bahsedeyim. Teknik özelliklerinden bahsedip sonra atışlara geçeyim. Çok teknik özelliklere boğmak istemiyorum. Full atış yapma niyetindeyim. Videoyu da çok uzatma taraftarı değilim bugün. Direkt tabancayı ben size göstereyim. Arkadaşlar tabanca böyle poşette geliyor. Poşeti ben çıkartıyorum. Poşeti çıkarttım. Şöyle bir bırakayım. Tabancamız bu. Görüldüğü gibi. Kutu içeriğinden bahsedeceğim. Ondan sonra tabancanın teknik özelliklerine geçelim. Plastik taşıma çantasıyla geliyor. Bir tane burada şarjör yuvamız var. Bir şarjör burada. Bir tane de kabzenin altında olmak üzere iki adet şarjörle geliyor. Burada jacklı sistem yeni nesil dolum ucumuz mevcut. Yuvasında geliyor. Arkadaşlar tabancanın üstünde bir tüp var. Çalışma prensibi olan tüp zaten bu. Yanında bir de yedek tüpü geliyor. Onun da yuvası burada. O-ring ve stickerlar mevcut. Onların da yuvası burada. Burada bir oyuk bırakmışlar. Burayı tercihen bir saçma kutusu koyabilirsiniz. Saçma kutusunun eninde alabilecek boyutlarda. Şimdi burada da oymalarımız mevcut tabanca için. Bunu bir bırakayım. Hemen tabancayı anlatıp teknik özelliklerine geçelim. Abi seni yakına rica edebilir miyim? Bir inceleme yapalım yüzeysel önce. Sonra diğer tarafını çevireceğim, oradan bakalım. Arkadaşlar tabancamızda ilk önce ben şu şarjörden bahsettiğim için oraya geleyim.
Şarjörüm dolu bu arada. Buraya bir şarjör yuvası yapmışlar. Atım yatağında şarjör yok zaten. Arkadaşlar tabancamız polimer, geliştirilmiş polimer. Ergonomik bir kabzeye sahip. Duruşu, tutuşu iyi. Şöyle normal tabanca atışı yapar gibi destek parmaklarımı da kullanayım. Duruşu, tutuşu çok iyi. Arkadaşlar tabancanın boyutu 29 santim tam boyutu. Namlu uzunluğu ise 14 santim. Ağırlığı ise 1 kilo 25 gram. Şarjör kapasitemiz 5.5'ta 12. Benim tercih ettiğim kalibre 5.5 olduğu için şarjör kapasitemiz 12. Ama klasik şarjörün otomatik, Hatsan'ın otomatik silahlarında kullandığı şarjör mevcut. Gördüğünüz gibi. Bu şarjörü sahip olan diğer silahlarınızdan şarjörü alıp da bunu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar hemen emniyet mandalımıza geçelim. Burada gördüğünüz gibi renksiz emniyet çıkıntılı. Bu yani silah emniyette demek. Eğer buraya bastık, burayı kırmızı rengi görürseniz emniyet mandalında tehlike var. Yani atışa hazır, dikkatli olun demek. Şu an biz emniyetten çıkartalım. Tetiğinden bahsetmek istiyorum. Tetiği Hatsan'ın diğer silahlarına, tabancalarına ve tüfeklerine nazaran geliştirilmiş sportif bir tetik. Tetik ağırlığı mükemmel. Bunu bir cihaz bulup ölçeceğim. Size de o şekilde bilgi vereceğim. Ama Hatsan'ın diğer tüfeklerine ve silahlarına nazaran geliştirilmiş bir tetik. Bilginiz olsun. Dolum ucumuz, tetikten bahsettikten sonra dolum ucuna geçiyorum çünkü tetik aparatının önünde dolum ucumuz gördüğünüz gibi. Jacklı sisteme sahip olan dolum ucunu buraya takıp dolumu bu şekilde yapabiliyoruz. Şimdi <clears throat> sırasıyla gidelim arkadaşlar. Ben burada yedek tüpten bahsettim kutu içeriğinde. Yedek tüp varsa demek ki tüp sökülüp takılabiliyor demektir. Bunu nasıl yapacağız? Şunu hemen bir bırakayım. Normal sökme yönünde söküyorum. Bu çıt çıt sesler kabzedeki saçmalar, şarjörün içindeki saçmalar. Şimdi söktüm. İçinde hava da vardı. Pıs diye bir ses geldi. Diğer tüpün dolu olduğunu varsayalım. Şimdi söküp takabildiğimiz için doldurup yanımıza yedek olarak alabiliriz. Takarken de pıs diye bir ses geldi. Sonra tamamen sıkıyorum. Yalnız şuraya bir çok alalım. Mesela şu an oldu demeyelim. Çok az boşluk var, bakınca görebiliyoruz. Birkaç tur daha dönüyor gördüğünüz gibi. Artık dönmüyor. Çok da zorlamaya gerek yok. Bunun içinde de 100 barın bir tık üstünde hava varmış. Yani sökülüp takılabilen tüpe sahip. Yedek tüpünüzü de bunun için ufak bir şey olduğu için şöyle gösterebilir miyim? Kabzeyi baz aldığımızda bakın bu şekilde ufak cebinizde taşıyabilirsiniz. Arkadaşlar namlu ucuna geçelim. 1'e 2 UNF diş var. Bu ceketi söktükten sonra gördüğünüz gibi ekstra aparata ihtiyaç duymadan, benim yanımda moderatör de susturucu da vardı. Şöyle çevireyim. Direkt bakın ikisinde de ekstra aparat yok. Kameramana denk gelmeyecek şekilde havaya tuttum namlu ucunu. Bunu da takma yönünde çeviriyoruz.
Gayet başarılı ve yakışıklı oldu şu an. Yani çok güzel bence görüntüsü. Sence nasıl abi? Değil mi? Burada bir optik nişangah kullanmak için rayımız var. Arkadaşlar üstte 11, altta 22. Yalnız bunda haliyle destek alamayacağımız için omuzumuzdan tabanca platformunda olduğu için dürbün kullanamayız. Red dot. Ama minimal ölçekli red dotlar kullanabiliriz. Onu da bahsedeyim. Alışveriş yaparken dikkat edin. Şimdi aldığınız diyelim büyük bir red dot. Buraya kadar ayağa geldi. Şarjör yuvasına denk geldiği için kullanamazsınız. Minimal bu boyutlarda red dotlar alırsanız gayet başarılı bir şekilde kullanırsınız. Ama bence bu tabancada red dot da şart değil. Optik nişangah şart değil. Çünkü 3 nokta fiber optik bir gez arpacığa sahip. Gösterebilir miyiz abi rica etsem? İlk gezi gösterelim. Sonra arpacığı gösterelim. Firmadan aldığım bilgiye göre gez de arpacık da ayarlanabiliyormuş. İkisi de ayarlanabilir. Normalde biliyorsunuz sadece gez ayarlanır. Tabancalardaki bu da olmaz. Ama bu modelimizde dediklerine göre gez de arpacık da ayarlanabiliyormuş. Arpacığımız kırmızı renkli, gezlerimiz yeşil renkli. O yüzden 3 noktayı baz alınca güzel bir nişan hattı oluşturulabiliyor. Hatta çift gözle nişan alınabiliyor. Yarı otomatik bir tabanca bu arada, ondan bahsedeyim. Tüplerden bahsettik arkadaşlar. Bu küçük tüpler 55 cc, 250 bar kapasiteye sahip. Bunu da bahsedelim. Litre bazında hacmi küçük ama basıncı 250 bar, 200 bar değil. Onu söyleyelim. Dolum saatimiz, göstergemiz burada. İçinde ne kadar hava kaldığını, kaç bar basınç kaldığını buradan inceleyebilirsiniz. Düşünüyorum eksik bıraktığım bir yer var mı? Fabrikanın verisine göre tam dolumda 2 şarjöre yakın. Yani şimdi şarjör kapasitesi 12 dedim ya. 2 şarjör 24 eder. Fabrikanın verdiği veri 20 atış yönünde. Yani 2 şarjöre yakın diyebiliriz. Ha ben çok hassas atışlar yapmak istiyorsam, ki ben şu an normal ateşli tabancalarda yarışmalara katılıyorum. Puanlamalı yarışmalara. Şimdi orada benim için antrenman yönünde bu silah güzel. <clears throat> Ben ne olur? Bunda tam hepsini aynı noktaya toplamak istediğim için bir şarjör attıktan sonra şahsen tüpü tekrar doldururum. Yani namlu çıkış hızını, FPS'i sabit tutmaya çalışırım regülatörlüymüşçesine. Şu an susturucu takılı, hiç rahatsız etmiyor. Çok güzel. Şimdi susturucuyu da çıkartalım. Yani tüpünü de susturucusuna söküp takmak oldukça basit, oldukça kolay arkadaşlar. Şimdi çeşitli hedefler getirdim yanıma. O hedeflerle bir atışlar yaparız. O hedeflere geçmeden önce de namlu çıkış hızını size göstereyim. Güçlü bir model değil, ideal güçte bu boyuta göre. Ve iki farklı saçmayla deneyeceğim. Yüksek ağırlık kullanamazsınız güçlü olmadığı için. 5.5'ta ben HN 14.66 ve yerli de sadece Spot On 16.5 grain kullanacağım. Bence maksimum kullanabileceğimiz ağırlık budur. Şimdi namlu çıkış hız testlerine geçelim.
Oruçluyuz abi. Şimdi başladık namlu çıkış hız testini ölçmeye. Emniyeti açalım. HN 1466 645 634 623 618 617 604 599 595 584 578 573 565 ve şarjör bitti. HN 1466'da sonuçlar böyleydi. Yan kameradan zaten koyarız. Şimdi de yerli üretimimiz olan Spoton 16.5 Green'e geçelim. Havayı doldurdum. Şimdi de Spoton 16.5'la başlayalım. Diğerine göre bir tık daha ağır olduğu için hız düşebilir. Başlıyoruz. 611 607 594 589 589 577 569 563 558 547 548 539. Şarjör bitti. Namlu çıkış hız testimiz bu kadardı. Aynı zamanda moderatörsüz atış yaptığım için sesi de duymuş oldunuz. Ama ben moderatörlü de atış yapıp ikisini kıyaslayacağım. Bu videoyu onu da koyacağım kısa bir şekilde. Zilin sesini duyacaksınız şimdi arkadaşlar. Zilin sesini duydunuz, haydi videoya.
Arkadaşlar şimdi 20 metreye balonlarımızı astık. Balonların içine gıda boyası koyduk. Toz gıda boyası görüldüğü gibi. GoPro'muz, hedef kameramız hepsi açık. Bir gösterelim mi? Rüzgar esiyor abi. Dengesiz bir rüzgar var. Sağa sola yalpalanıyor. Bakalım ne olacak? Susturucuyu da taktık. Atışa başlıyoruz. Pek bir şey kalmadı. Toz da dökülmedi ama. Bu sefer plaklardayız. <laughs> Şimdi yere yattı ya, yere yatanları hassas nişan alarak tekrar kırmaya çalışacağım. Bu şekilde. Arkadaşlar şimdi 5 litrelik pet şişeye su doldurdum. Bir miktar fullemedim. İçine de gıda boyası atıp rengini değiştirdim. Bir bakayım mesafeye. 30 küsür çıktı. Susturucuyu taktım. Susturucu bir nebze de olsa namlu çıkış hızını düşürür. Buna dair bir test videom kanalımda mevcut. Bir bakalım nereye vuruyor, nereye düşüyor. Ona göre bir atış şekli çekeriz. Başlayalım bakalım. Şarjör bitti arkadaşlar. Sağına soluna da düştükçe, bu arada mesela rüzgardan ya da kendi tetik çekme hatamdan yerlere gittiğini varsayarsak sağa sola da düştükçe taşlar fırladı. Çok güzel oldu. Arkadaşlar kullandığımız hedefleri çöp haline gelince topluyoruz. Şehir merkezine döndüğümüzde çöp kutusuna atıyoruz. Bu arada onları da belirtmemize gerek yok da kimileri yorum yapıyor. Yeni izleyenler, daha doğrusu beni tanımayanlar yorum yapıyor. Gösterelim. Kolalar, plaklar, gaz tüpleri hepsi burada. Elimden geldiğince size zevk atışlarını ve birkaç test atışlarını gösterdim. Mum atışı yapacaktık. Mumun yanan kısmını söndürecektik atış yaparak. Rüzgardan dolayı maalesef onu yapamadık. Ama bu güzel aletin devamı gelir. Videoların devamı gelir, izlemede kalın. Hepinize iyi atışlar diliyorum.